Hadi dostum Düldül, düşelim yollara. Eninde sonunda dinlenebileceğimiz bir kasaba buluruz bu yakınlarda. De gidi gari. Oğlum dur bir çüş lan dur. Şşş, Düldül bir dur lan bir dur dur adres soracağım. Şşş. Hey boy boy hey adamım baksana.
Efendim genç adam.
Buralarda bir iki kadeh bir şeyler atıştıracağım, güzel müzik dinleyebileceğim bir yer var mı? Biraz müzik dinlemek, e, stres atmak istiyorum. Vahşi Batı'nın asi koyboyuyum ben.
Evlat, burası vahşi batı. Burada herkes asi.
Dostum bak şimdi, ben yolda gelirken bir tane at buldum. Onu eğirtirken yoruldum. Gelip azıcık dinleyebileceğim bir yer bulayım dedim. Bir dakikada bir şeyler içeceğim, azıcık müzik dinleyeceğim, güleceğim, eğleneceğim, geleceğim, o kadar.
<laughs> Evlat, şu ileride aradığın eğlenceyi bulursun. Az ileride.
Ya dostum açık adres versene, öyle asilerde masilerde ben nereden bileyim, bilmiyorum ki de buraları. Ben sadece eğlence istiyorum dostum.
Eğlence mi? <laughs> Bak evlat, üç tane W geçeceksin. Orada köşede bir nokta var. Oradan sağa dön. Boomerang ve Aborjin Show Center yazar. Aha işte aradığın eğlence ve müziği orada bulursun.
Abi bak ben çok asiyim bir koyboyum. Ben anlamıyorum öyle dabidi dabidi gideceksin, sağda döneceksin, durda ineceksin, bineceksin. Ben öyle şeylerden anlamıyorum. Adres ver bana, adres, açık adres ver. Dostum açsana gösteri, açık adres veremiyor mu ya?
w w w nokta boomerang ve aborjin nokta com.
Hah şöyle ya. Sen demek ağzından da konuşabiliyormuşsun. <laughs> Desene bana w w w nokta boomerang ve aborjin nokta com diye. Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Ben de dedim bu kovboy sesi neden böyle çıkıyor? <laughs> Orada var mı benim aradığım eğlence?
Orada eğlence bol. İstediğin gibi bol bol eğlenirsin. Evlat, unutma. Burası vahşi batı. Çok fazla konuşanları sevmezler.
Hadi ya. İşin kötüsü ben de hiç susmam ki. Yapacağız şimdi. Neyse. Eyvallah hadi emmoğlu görüşürüz. Hoşça kal.
Ha?
Zırtına köşe boyudur. <laughs> Hadi dostum Düldül. Bakalım bakalım şuraya nasıl bir yermiş. Hadi düşelim yollara. De gidi gari.